Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Videoya geçmeden önce dün Riot bana bir paket göndermişti ve Instagram'dan ben bunu sizlere paylaşmıştım. Abi paketin içeriğini video çeker misin diye sormuştunuz bayağı bir. O yüzden şimdi arkadaşlar hemen videoya geçmeden size Riot'un gönderdiği paketi bir açalım. Paketin içinde neler var hep beraber bir açalım. Hemen kutuyu alıp geliyorum ben. Şimdi arkadaşlar kutuyu aldım ama kutu bayağı bir büyük. Size şöyle göstereyim kameradan nasıl durur. Yani şöyle iki elimle zor kaldırıyorum. Şöyle bayağı bir büyük bir kutu göndermişler. Bu tarz videoları çekmeye de çok alışkın değilim. Yeni yeni başladık. Şimdi kutuyu açmadan önce şöyle arkadaşlar şurada işte LOL simgesi, bir de şöyle Star Guardian yani yıldız muhafızı şeyleri de gözüküyor. Şimdi kutuyu hemen açalım daha fazla bekletmeden ama benim alanım çok küçük, kutu çok büyük. Nasıl olacak? Nasıl gözüküyor size de bilmiyorum. Artık kötü bir görüntü çıkarsa kusura bakmayın. Şuradan hemen ayarlıyorum kanka, bak şimdi. Şuraya koydum. Şuradan çekiyoruz abi. Başta çıkabilir, güvenemiyorum da. Şöyle bir kutu çok büyük olduğu için tek elle tutması zor. Şöyle bir açıyorum. Evet, burada bir kağıt bizi karşılıyor. Kağıdı aldım arkadaşlar. Şöyle bir yazı var üstünde. Ne yazıyormuş bakalım. Sonsuz ve karanlık evrende ışığı koruduğun için teşekkürler. Rica ederiz Riot'un ne demek. Kaderin bize seçtiği göklerde, göklere yükseldiğimiz bu yolculukta yalnız olduğunu hissedeceğin mücadeleyle karşılaşabilirsin. Ama unutma, umudun alevi korkudan parlaktır. Valorant şehrine geri dönme vaktin geldi. Senin için hazırladığımız bu kitin içindeki hediyeleri karanlık gözlerden sakınmak için mühürledik falan diye bir böyle bir uzun bir şöyle şöyle bir yazı var arkadaşlar. Şöyle bir çekelim bakalım başka içinde neler varmış. Bu tarafta daha bir şey yok. Hemen diğer tarafı açıyorum. Burası çok büyük kutu. Şöyle boş göstereyim. Burası dolu gibi. Bayağı kutu büyük olduğu için zorlanıyorum arkadaşlar. Burası bayağı bir dolu. Şöyle bakalım. Mavi poşet falan var ama şunu açıp ayırabiliyor muyuz ya? Hah, ayırdım, tamam. Diğer tarafını çıkardım. Bunu o yüzden şöyle bir yere koyuyorum abi. Evet, geldik şimdi kutunun dolu tarafına. Şöyle paketi size göstereyim. Burada neler varmış şimdi bakalım. Şöyle bir şapka. LOL baskısı, yıldız muhafızı baskısı var üstünde. Şöyle bir Ezreal şapkası gibi bir şapka var abi. Şu paket var, bunu en sona saklayacağım. Allah, mikrofona çarpıyoruz. Şurada bir tane tişört var arkadaşlar. Kameraya şöyle yıldız muhafızı yazıyor. Beyaz bir tişört abi. Şimdi açmaya gerek yok. İki tane şöyle güzel anahtarlık. Yine yıldız muhafızı baskılı anahtarlıklar var. Bunları da bir köşeye koyduk. Şöyle bir kitap çıktı. Neymiş bu, hemen bakalım. Bayağı güzel baskılı bu arada arkadaşlar. Yani sert ve güzel baskı yapılmış. Umudun alevi korkudan parlaktır diye şöyle bir açılış çıkıyor. İçinde bir şeyler yazıyor mu diye bakıyorum. Sayfaları hemen hemen boş. Göklere yüksel yazıyor. Şöyle arkasında da. Güzelmiş. Başka bir şey var mı içinde? Muhafızların ruhları asla yok olmaz. Şöyle kamerada göstereyim. Diğer sayfaları da boş. Bizim yazabilmemiz için gayet güzel. Bunu da köşeye aldım. Büyük ihtimalle en değerli parça bu. Seri 3 yazıyor. Soraka yazıyor. Figür arkadaşlar. Soraka figürü. Şöyle göstereyim. Özel seri yazıyor üstünde. Special Education falan seri 3 falan yazıyor. Hemen bunu bir açalım bakalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Şöyle arkadaşlar açtım 3 tarafını.
Bakalım içinden ne çıkacak. Tekini aldım, şöyle kutuyu bırakıyorum. Şöyle Soraka figürü. Bunlar bayağı pahalı, değerli ürünler diye biliyorum. Aa, kart yere düştü. Neymiş bu? Şöyle bir Soraka kartımız. Bir dakika şöyle göstereyim. Şöyle bir 12 numara Soraka kartı. Üstünde de ne yazıyor? Kod var arkadaşlar bunda bir tane. Bu kodu merch.riot'a gir diyor. Bu bilgisayar LoL için ödül mü veriyor bilmiyorum ama böyle bir güzel bir kart. Figürümüze gelelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ne kadar zormuş oğlum açılış videoları, kutu videoları çekmek. Şöyle arkadaşlar çıkartıyorum. Oo, bayağı iyiymiş bu arada. Size bir şey diyeyim mi? Şöyle bir arkadaşlar Soraka figürü. Kameraya da yaklaştırayım, netleştirsin. Bayağı güzel. Hani tam böyle arka planda koymak için hani yayın, ben şu an yeşil perde kullanıyorum arka plana ama abone sayısı 100.000'e yaklaştığında 100.000 olduğumuzda gaming oda yapmak istiyorum kendime. Yayıncı odası. 100.000 abone plaketiyle beraber. Bunları da saklayacağım. Arka plana güzel şekilde yerleştireceğiz. Riot'a buradan çok teşekkür ediyorum. Vahşi çekirdek konusunda da destekliyorlar. Bu arada Riot adamsın, adamın dibisin. Eyvallah, teşekkür ediyorum Riot diyelim ve videoya geçelim arkadaşlar. Kutu içeriğimiz bu kadardı. Şöyle göstereyim. Başka bir şey kalmadı. Riot'a tekrardan çok teşekkür ediyorum. Videoya geçebilirsiniz. Keyifli seyirler.
You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Umarım iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar yine Lee Sin aldım. Ben Lee Sin'de top 3'teyim. Oyunun sıralaması bozuk abi. Ya sürekli puanım 10.000'lerde benim. Puanımı aşağı çekiyor, yukarı alıyor, bir şeyler yapıyor oyun kendi kendine. Ben bayağıdır Lee Sin'le kaybetmiyorum. Win serim var şu anda. Oyun saçmalıyor abi. Örnek veriyorum 10.000 puanım var. 9400, 9500 yazıyor sıralamaya. 10.000 kardeşim benim puanım. 10.000, 10.000. Oyun o konularda biraz gerçekten saçmalıyor. Neyse, şimdi totemimizi at, redimizden başlayalım bakalım nasıl bir oyun olacak. Videonun başında arkadaşlar bu videoya özel size 1200 like bekliyorum lan. 1200 like gelir mi bu videoya? 1200 like gelirse çok hoş olur. Hala kanala abone değilseniz top ilk 3'teyiz. İlk 3'te olan Lee Sin Türk oyuncusuyuz abi. O yüzden ücretsiz bir şekilde abone olup kanalımı destekleyebilirsiniz. Şimdi redimizi aldık hemen buradan şöyle hızlı hızlı burayı da keselim. Güzel. Şimdi alt tarafa bir deneyebiliriz abi. Karşı görüşe de vurabiliriz. Karşı tarafa geçip. Burada fight çıkmaz gibi. Şöyle karşı görüşe bir vuralım. Buradan bir görüşümüzü alalım. Ne var ne yok. Totem var mı orada bir bakalım. Aha, ward koymamışlar Blue'ya. Çok iyi. Aa, adam benim Blue'umu alıyor. Geliyorum.
Öldü mü o? Ah be.
Bu yücelik
Tamam, çok güzel. First blood aldık. Ölmeyin abi, geldim geldim geldim, ölmeyin. O Pantheon var ama adamlarda ya.
gözüme giremedi.
Şu Pantheon'un kalkan skill'i çok bozuk abi.
Amaçsız hareket etmem.
Tamam. Birebir. Neyse ben Blue'mu geri aldım adamdan ya. Sıkıntı yok. Hemen şöyle yengeçleri de aradan çıkartalım. Üst yengeç de duruyor bu arada. Tamam. Burada totem yok. Şu Veigar'a bir deneyelim. Belki kill alırız buradan.
Binlerce savaş, binlerce zafer.
Yok. Kule altından çıkmıyor abi. Veigar oyuncuları hiçbir zaman kulenin altından dışarıya bir adım atmıyorlar. Oha, totemlere bak. Yine başladık totem kesme simülatörüne, kesmeyeceğim lan. Şu an ölecek gibi. Hemen buradan ikinci yengeci de alıyorum. Şu an adama hiç yengeç vermedik. O konuda Virtus. Pantheon'a deneyebiliriz hocam, gel gel. Divero. Şurayı da alayım ben. Az daha beklesem minyonlu push'ta oraya dive atarız ya Pantheon'a.
Ben baki kalacağım, sen yok olacaksın.
Şurayı hemen alıyorum. Aşağıda Blitzcrank double attı. Double'ı Blitzcrank'in atması güzel oldu aslında ama ya ölmemeleri lazım. Geleceğim. Ona da şu minyonları pushlasana kanka artık. Bir saattir nasıl şu minyonları kule altına sokamadın ya?
Bu yücelik bana mahsus.
Hadi oğlum. Hala minyonları pushlasın diye bekliyorum. Aha. Ne yapıyorsun lan?
Diz çök.
Oha. Bir şey diyeceğim. Ona ignite attı da abi ben bu kadar bozuk çar görmedim. Adama combo yaptım. Sıfır canla 3 saniye ayakta durdu adam ya. Pantheon'un kalkan skill'i gerçekten broken ya.
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
Bayağı bir. Neyse güzel. Malphite kill almış oldu. Nice hocam. 3-3 oldu oyun skoru. Bu Elo'da maçlar çok hard geçiyor. Bir hatada oyun kaybedebiliyoruz.
Amaçsız hareket etmem.
O yüzden hatasız bir şekilde oynamamız şart. Kaybetmek istemiyorum. Bayağı bir win serim var Lee Sin'de şu anda. Hemen redimizi de tekrar alalım. Şu Veigar'a bir denemek istiyorum ama Veigar kule altından çıkmıyor abi. Pantheon'a denemek saçmalık olur. Bir daha Pantheon'a denemem diye düşünüyorum. O Ahriye, Blitzcrank Ahriye geldi. Bu Blitzcrank top 1 olan Blitzcrank mi ya? Bir tane Blitzcrank var top 1. Kostümsüz oynuyor eleman. Gelip gelip darlıyor sürekli ormanları. Bu o mu acaba? O da kostümsüz oynuyor ya sürekli. Aha. Bu ne oğlum? Hoş lan. Abi bu neymiş ya? Direkt görür görmez ulti multi atıyor. Bizimkiler kuleye vuruyor aşağıda. İyi gidey. Neyse. Neyse kötü oldu ya. Bayağıdır ölmüyordum ben maçlarda. Bu kadar hızlı ölmek kötü oldu ya.
Mükemmellik benim olacak. Hissedebiliyorum.
Neyse. Veigar 3-0 olmuş.
5 kill var, 3'ünü Veigar almış. O Veigar'ı bir şekilde tutmamız lazım abi. Çok büyük sıkıntı çıkartacak o çocuk. Hemen şuranın görüşünü alalım. Şimdi Herald görüşümüz, biz de Dragon'da rahat savaşabiliriz. Bazen ben Dragon'u alırken adamlar ne yaptı lan o Vayne? Adamlar Herald'ı yılanda istemeyeceğim bir şey şu anda benim. Geldim abi, burada sakin oynamamız lazım. Burada relax. Pantheon da geliyor. Bekle bir rakip at. Aha, Alistar'ı çekti. Tamam, bıraktı. Oy. Tamam, flash'ını aldık Veigar'ın. Yakalanmadan oynayın, yakalanmadan. Burada güzel savaşırsak kazanırız oyunu. Çok güzel. Devam et. Devam et. Tamam. Gel Dragon'a gel. Dragon'a dön dön dön. Dragon'a dön. Oy. Oha kanka, adam iki combo tek atıyor. Tamam. Artık alalım şu Dragon'u. Vi de ölüyken totemlere bak. Bu oyunda çok fazla totem atılıyor diyorum, inanmıyorsunuz. Bak burada da var. 3 tane totem var şu önümüzde ya.
Ben baki kalacağım, sen yok olacaksın.
Vi geldi. Tamam. Devam et, devam et. Öldüm ya. Oy! Çok iyi lan. Kaç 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 kaç. Baba topuk. Baba buradan kaçar. Ben nasıl o canla Vi'yi kesebiliyorum, o da çok saçma. Lee Sin de broken'dan. Ya da Lee Sin bende mi çalışıyor sadece? Çünkü Lee Sin genelde Discord'da görüyorum.
Yankılanıyor.
Abi hero vurmuyor yazıyorlar. Abi hero çalışmıyor diyorlar. Biz çalıştırabiliyoruz herhalde. Şimdi sihir içenimizi falan aldık. Şu maviyi de hemen alalım buradan. Direkt Herald'a geçelim abi. Mavi alalım ki skill'lerimiz bir tık hızlı dönsün. Tamam, Pantheon'a deneyebilir miyiz kanka? Oo, burada totem var, orada Vi var. Bak yine totem atılma. Çok fazla totem atılmıyor mu arkadaşlar oyunda? Bu ne oğlum? Totem kesme simülatör. Başladılar. Ha, bizim ADC aşağıda. ADC'miz yok, supportumuz yok. Eksiyiz burada. Yakalanma be Ahri ya. Çalmayı deneyeceğim ben. Çok iyi çaldım. Devam et. Şimdi savaş. Gel buraya, gel gel gel. Yat oğlum aşağı. Başka var mı? Burada biri vardı sanki. Aha, bir Blitzcrank var. Tamam, o ölmez.
Mükemmellik benim olacak.
Güzel, iki tane kestik. Kimseyi vermedik ve ADC'miz hala aşağıyı pushluyor. ADC inatla hiçbir savaşa katılmıyor oğlum. Çok da önde aslında bizim ADC'miz ama. Bilemedim.
Binlerce savaş, binlerce zafer.
Tüm yengeçleri oyun başından beri alıyorum abi.
Yüce kudretime tanık ol.
Çok güzel. Şurayı da pushlayalım. Veigar çok fitlendi. Siyeli beni kurtarır inşallah Veigar'dan ama
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
5-1 oynuyor çocuk. Neyse biz de bayağı kasılmışız ya. Biz de iyi durumdayız. Veigar yine kill aldı. Hocam bir tık sıkıntı olmaya başladı o Veigar bize.
Her savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştı.
Ahri ile Veigar'a da ezilmezsin bu arada kanka ya. Vallahi gördüğüm ormanı mormanı ne var her şeyi kesiyorum. Buradaki burayı salabiliriz ya. Alistar oynuyor da. Öldük mü? Ölmedim, çok güzel. Takım bana sattırıyor. ADC hala yok fightlarda.
Savaş beni mükemmelliğe bir adım daha
Çok güzel, biri düştü. Geliyorum. Sürekli küçük haritaya bakıyorum. ADC fight'ta yine yok. Ben anlamıyorum. Tilt oluyorum arkadaşlar böyle şeylere. Ben solo queue ranked atıyorum. Solo queue ranked'da herkes challenger, herkes solo queue giren olunca oyunlar iyi dönüyor. Şu an bu bizim takımın ADC'sini yaptığı şey beni tilt ediyor.
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
Savaşıyoruz. 2-2-2 oynuyor. 9K yakın goldu var. Adam fightlarda yok. Yani bu oyun satışı ya. Bir ölsek orada yanlışlıkla görmesek ADC'nin olmadığını maç bitti yani. Direkt lose. Bak hala aşağı gidiyor ADC. Küçük haritaya bakın. Ben sürekli küçük haritaya bakarak oynuyorum bir yandan. Geldim o Pantheon'a. Ultim var, kaçmasın bu. Oha, ultiye tek yedi adam. Güzel. Şu Xayah'a bir baksanız hala aşağıya pushluyor adam. Allah'tan Alistar iyi oynuyor. Tüm koridorları roamlıyor çocuk. Burada bir fight daha çıkacak galiba.
Bu yücelik bana mahsus.
O inhibitor açacak oradan büyük ihtimalle. Aha, Vayne gitti ona. Gel gel buna gel. Veigar'a dikkat, Veigar'a dikkat. Tamam. Kuleleri var burada hala. Oyalayalım da base atmasınlar bari. Bizim çocuk kule açıyor aşağıdan.
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
Hemen Ejder'e gelelim. Ejder'de bir daha savaşacağız.
Bu idare eder.
Ejder fight'ında al Drake diyor. Aynen. Ejder savaşını iyi çıkartırsak bu sefer direkt oyunu bitirebiliriz. Çünkü bu ADC hiç güven vermiyor. 9K yakın gold'u var.
Ben baki kalacağım, sen yok olacaksın.
Hala çocuk kule pushluyor gelip fight'lara katılacağını.
Diz çök.
Geldim. Hayatını kurtardım. Devam et.
Mükemmellik benim olacak. Hissedebiliyorum.
Çok güzel. Tam kaçmasın bu.
Güzel. Buraya pushlayayım da belki kule düşer minyonlardan. Geliyorum Dragon abi, tamam. Şu kuleyi açabilir miyim ya? Açamayız, tamam. Geldim Dragon'a. Zaten 3 kişi ölü. Dragon free'de şu an. Alalım hemen abi Dragon'u. Vi gelip Dragon'a denemez. Ben olsam denemezdim. Takım ölü zaten.
Mükemmellik benim olacak. Hissedebiliyorum.
Vi'yi yaklaştırmayın abi. Çalarmalar.
Diz çök.
Tamam, güzel. Alameti kesti Vayne'dan. Ölsün bu ya. Nereye lan? Ih, çok güzel öldü. Bunu oynarım ama şöyle. Ah be, bunun da flash'ı varmış.
Zayıflığını körler bile görebilir.
Güzel, tamam, ölmedik. Onun da flash'ı varmış ya. Stun'ına çarpmayayım diye flash attım ama olsun. Şu yengeci de Alistar hazırlamış bize.
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
Alistar adamsın lan. ADC adam değil ama sen adamsın Alistar. Seni beğendim oğlum.
Bu idare eder.
Zonya'mız da bitti. Hemen bir tane C alalım. Şu an tüm oyun ölmeme üstüne kuruyorum arkadaşlar. Zaten 7 kill aldım. Çok fazla killim olduğu için bu saatten sonra benim damage atmam gerekmiyor. Zaten oyunda üstünlüğümü kullanarak bir damage'e hakimim. Kendimi korumam lazım. Sihir içerim var, Zonya'm var. C yani koruyucu melek de aldığımda kendimi tamamıyla korumuş olacağım. Şu an tek yapmam gereken şey benim ölmemek. Zaten 3 videodur ölmüyorduk. Bu maçta öldük bir kere. O da nazar diyelim ya. Pantheon'u teke tek de keser miyiz? Bir deneyelim mi? Buraya doğru gelirse eğer. Aha geliyor. Ya, selamünaleyküm.
Kükreyen bir yangın gibi her yeri ateşimle fethedeceğim. Diz çök.
Oy oğlum, adamı kestik ama yani Malphite gelmese lavuk bizi tokatlıyordu galiba. O hero çok güçlü ya. Öldüm galiba. Aha. Oy, çok güzel Zhonya bastım ha.
Mükemmellik benim olacak.
Tam elim gitti böyle refleks olarak.
Hissedebiliyorum.
Alışkanlık olmuş.
Yüce kudretime tanık ol.
Barona gel. Gel barona gel. Başla kanka barona. Pant ormancıları da yokken alırız. Pant ölü, Vay ölü, ADC'leri de yok. Şu Veigar'ı bir tutsa. Aha tuttu. Gel Veigar'a. İçeri atacağım size bunu. Bak şimdi hop.
Diz çök.
<laughs> Güzel oldu. Geldim geldim. Lan skillim yok, gelemiyorum. Heh. Güzel.
Savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
Hemen bir base'leyelim abi. Burada orman var mı? Yok. Tamam, base'leyelim. 7-1-7 oynuyoruz. Çok güzel. Şöyle C'yi alt itemlerini alalım.
2,5 dakika var Dragon'a. Aşağıda yengeç çıkıyor. Yengeci bir alalım. Tüm yengeç, oyun başından beri tüm yengeçleri biz alıyoruz herhalde. Nehirler hep bizde abi. Nehir görüşleri falan. İyi. Tamam, güzel. Şimdi tüm koridorları ittirmemiz lazım. Herkes bir tarafa yapışırsa Vayne hala farmlamaya çalışıyor. Gel bakayım sen buraya. O Blitzcrank geliyor. Sal kanka. Yaklaşamıyorum ki adama. Alistar iyi darlıyor da yaklaşamıyorum ki ben. C'yi bitti, hemen bir alıp geleyim kanka şu koruyucu meleği. Tamam. Şimdi yukarı mı çıkayım ben? Yukarısı boş. Her koridoru pushlamamız lazım. Bakın 3 koridordan girmemiz lazım. Yoksa bir beşli fight'ta kaybederiz. Hiç gerek yok. Tamam, ben buradan pushlayayım. Xayah mid'i açıyor. Bu ne oğlum? Bu Herald'ı kim yolladı buraya? Selamünaleyküm lan Herald. Aleyküm selam dedi zaten. Biletiz düştü, hemen buradan pushlayalım. Artık şu inhibitörden üçünü de açmamız lazım. Bir tane açtık. Burayı kim tutuyor? Veigar tutuyor. Pantheon buraya döner mi acaba ya? Burayı bir türlü salmıyorlar abi ya. Veigar, Pantheon falan hepsi burada. Ben yine buradan darlayacağım bir tık ama. Gelmezlerse o Vayne falan da geldi. Saldım burayı. Aha, redleri var. Enayi red hocam. Dadundan yenmiş. Şunun dadunu bilenler bir like atsın ya. Tamam. Burada bakmaya gelen olur mu acaba? Totem var mı burada? Bakalım, yok. Aha. Ne attan aşağı. Ben biliyordum bir tane enayinin gelip bu red'e bakacağını. Oyun sonları red çok güçlendiriyor çünkü sizi. Tam da adamı geldi zaten. Güzel. Karabalta alalım son item abi. Pantheon'u, Blitzcrank'i daha rahat vuralım. Çünkü damage atamıyoruz. İstediğim kadar. Yakalandı ADC ama. Geliyorum kanka. Vay düşsün. Geldim. Güzel. 3 kişi öldü. Direkt Dragon'a dönelim ya. Dön Dragon'a. 3. Dragon. Hem de alev ejderi bu. Allah'ın emri abi bunu almamız. Öpüldünüz yazıyor Xayah. <laughs> Ya Xayah bu arada takım taşıyor ya. Çok net. Çocuk oyun başından beri koridor itiyor yani. ADC bunu yapmamalı. ADC dediğin öne geçtiğinde savaş. Gel buna.
Bu kostümle attım ilk insekti hocam, yat aşağı. Oyun biter mi? Bitmez herhalde ya. Tutuyorlar. Tamam, baron alalım. Bir tane daha baron alalım bir tur daha. Tam sal orayı, doğdular zaten. Ya kanka flash falan atıyor Ahri. Oğlum doğdu adamlar, sen ne yapıyorsun ya?
Yücelik bana mahsus.
Neyse.
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor. Amaçsız hareket etmem.
Şimdi Malphite mi yakalandı? Adamların baron alıp direkt oyunu bitirmesi yok mu şu an? İki kişi öldü bizden. Alistar iyi oynuyor bu arada. Alistar ismini The Enemy Sup koymuş abi.
Binlerce savaş, binlerce zafer.
Çocuk şey diyor, o rakibe gelen support var ya diyor, işte iyi oynayan o benim diyor işte. İsmini de The Enemy Support <laughs> koymuş. Rakibe gelen support.
Yüce kudretime tanık ol.
<laughs> Nick'imi şey yapayım, The Enemy Jungle falan. Enemy Jungle. <laughs> O rakibe gelen jungle benim hocam.
Bu yücelik bana mahsus.
Tamam, Militis'in orada olduğunu biliyordum ya. Bak şimdi. Şimdi diğer çimene yürüyecek şimdi bak kesin. Bak. Ha, bak gördün mü? <laughs> Biz bitirmişiz aga bu oyunu. Bu red'i vermeyeceğim size ben.
Yüce kudretime tanık ol.
Tamam. Geldim.
Her savaş
Oy, kafa kafaya. Tamam, oyun bitsin artık. 19 dakika oldu, ben yoruldum oynarken. Sala kanka bitir. 19 dakika olmuş hocam, yeter.
kükreyen bir yangın gibi her yeri ateşimle fethedeceğim.
Önce şu Pantheon'u bir düşürelim oyunu bitirmeden de. Pantheon gel gel. Sana alıp veremediğim var. Yat lan aşağı. Kaybol.
Diz çök.
Tamam, bitirelim. Dur keseyim mi seni? Oo. Bu ne oğlum? Lavuk flash'ını falan saklamış.
Zamanımı harcıyorsun.
Oyun bitecek hala beni kesmeye çalışıyor ya. Allah akıl fikir versin. Neyse arkadaşlar. Baya güzel video oldu. İyi, bunu da kazandık lan Toto zoruyla. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum şimdiden. Adamsınız. 24 damga %95.8 vermiş. Bayağı iyi. MVP olduk galiba yine. Olmuşuz. Çok güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.